Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün bütün gün videolarla uğraştım diyebilirim. Neyse, bugün dışarı çıkmaya üşendim ve market alışverişi yaptım. Biraz önce Nilhan okuldan geldi. Bugün izin günümdü. Ben evdeydim. Ondan sonra market alışverişinde şöyle Getir'den ve Migros'tan söyledim. Dışarı çıkmaya açıkçası üşendim. Onları kaldırmadan da size göstermek istedim. Şimdi bir yandan da yemeklerimi ısıtıyorum. Bugün yemeğim vardı. Sadece çamaşır falan işiyle uğraştım. Hatta hala çamaşırlarım yıkanıyor. Kurutma çalışacak sonrasında. Birkaç makinede katlanacak ve ütülenecek çamaşırım var. Neyse, onları da ayarlayacağım. Şimdi ben buzdolabımı falan da temizleyeceğim ama <laughs> ondan önce hemen şöyle et falan var. Onlar bozulmasın diye acele ediyorum aslında. Yoksa buzdolabını da sizinle temizleyip böyle bu konuyu bitirmek istiyorum. Şöyle Ace'nin geçen gün göstermiştim. Anlayın, litrelik diyeyim artık, şişelerinden alıyordum. Ama bu sefer büyüğünü bulunca Migros'ta kaçırmadım. Bundan aldım. Onlar bitince onlara doldururum. Şöyle Migros'un kendi sütünden aldım. Bayağı indirimdeydi bunlar. 3 tane. Ondan sonra bir tane şöyle meyve suyu aldım. Sonra şöyle drajeler aldım. Bunları böyle seviyorum ben kahve yanına. Filtre kahvem azalmıştı. Artık filtre kahve içmeyi düşünüyorum. Çünkü en dokunmayan ve en sağlıklısı nedense filtre kahve geliyor bana. Sonrasında şöyle hamur kabartma tozum, mayam falan bitmişti. Bunlardan aldım. Mayada arkadaşlar ben bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Böyle ekşi bir tat bırakmıyor. Sonrasında şöyle 1 kilo kıyma aldım. Bunun bir kısmıyla biraz sonra dolma doldurabilirim. Etli dolma yapacağım. Biber dolması. Geçen gün de kuru dolma yapmıştım. Kimyonum azalmıştı. Şöyle bir kimyon aldım. Hellim peynirini aşırı severim. Şöyle hellim peyniri aldım. Sonrasında Türk kahvesi indirime girmişti. Şöyle kahve dünyasının galiba bu. Aynen, Türk kahvesini aldım. Bir bunu denemek istiyorum. Ben uzun zamandır Türk kahvesi içmiyorum arkadaşlar. Sonra şöyle yarın hafta sonu olduğu için Nilhan'la güzel bir kahvaltı yaparız. Büyük ihtimal Nilhan salam seviyor. Şöyle aç bitir aldım. Tuzum bitmişti. Şöyle bir billur tuz aldım. Ondan sonrasında yufka güzele benziyor. Şöyle bir yufka aldım. Bundan sigara böreği sarmayı düşünüyorum. Mantar aldım. Uzun zamandır mantar yemiyoruz. Ve çok bembeyaz. Çok hoşuma gitti, minik minik. Yani sabah belki kaşarlı mantarlı omlet yaparım. Sonrasında kereviz gördüm, dayanamadım. Kereviz aldım arkadaşlar. Kereviz salatasını çok seviyorum. Yemeğini çok sevmem ama salatasına bayılıyorum. Sonrasında şöyle, bu arada tavuğu yakıyormuşum size çekerken. Tek elimdeki yemek de o dünden kalma. Mısır aldım yine bu şekilde. Ben şu yemekleri karıştırayım, öyle geleyim. Sıkıntı yok, devam edebilirim. Şöyle galiba bu yarım kiloydu, aynen yarım kilo tereyağı. Yine bu da indirimdeydi. Yine şöyle draje aldım ama bu küçücükmüş. Ben bunu bu kadar ufak beklemiyordum. Sonrasında şöyle bir kakao aldım.
Yine şöyle minik minik drajelerden aldım. Bunları kahve yanına koymak için aldım açıkçası. Sonra salça, dediğim gibi ev salçam bittiği için birini Migros'ta indirimde buldum. Birini Getir'de indirimde buldum. İlk önce kavanozdakini kullanırım. Sonra bunu açarım herhalde. Sonrasında ilk defa deneyeceğim. Kedi maması aldım. Kediye bu şekilde. Bakalım inşallah beğenir. Nutella indirimdeydi bir kilosu. Bir tane Nutella aldım. Ondan sonra balım yok. Migros'un balını deneyeceğim arkadaşlar. Genellikle ya Anavarza alıyorum ya da neydi en son yediğimiz Tarım Kredi'nin balıydı galiba. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Sütaş'ın yoğurdundan aldım. Bunların hepsi indirimliydi. Gerçi çok değil. Aa, beyaz sirkeyi göstermedim. Bir de şöyle temizlik için beyaz sirke aldım. Arada bir kullanıyorum. İyi oluyor. Şimdi ben burayı hızlıca, daha doğrusu bozulacak şeyleri bir buzdolabına koymam lazım. Sonrasında da yemeğimizi yeriz. Büyük ihtimal yemekler ısınıyor. Sonra da buzdolabı temizliğine başlayacağım. Buzdolabım çok kötü halde. Beraber yapalım dedim. Ne zamandır temizlemiyoruz çünkü. Arkadaşlar en zorlu iş bitti. Yani yemeğimizi yedik, şükürler olsun. Şimdi buzdolabına geçtim. Dediğim gibi tek tek hem düzenleyeceğim hem de kategorileyeceğim. Aşırı ilgisiz bıraktım buzdolabımı. Yani öyle böyle değil. O yüzden dediğim gibi yani nerede ne var onları bile bilmiyorum. O kadar kötü. Şöyle bir düzene sokalım ve pislik içinde. Normalde karbonatlı suyla ya da sirkeli suyla temizliyorum. Ama bugün sanki kimyasal kullanacak gibiyim. Öyle hissediyorum. Şimdi burada bunları kimse görmeyince tabii ki tüketmiyor. Mesela bunlar helva galiba. Son kullanma tarihleri daha var. 2026 diyor. Biz 2025'teyiz değil mi? <laughs> Neyse. Bu arada saçlarımı boyayacağım. Çok kötü haldeler. Öyle böyle değil yani. Anlatamam size. Bunu böyle koymuşuz. Hiç sevmiyorum böyle olunca. Şimdi burayı diyorum ya güzel bir şekilde düzenleyeceğim. İçinde çok fazla bir şey yok. <laughs> Onun için temizliği daha da kolay olacak. Şimdi plastik kutularım vardı. Bu bulyonları oraya koyarım. Bulyonları bazen çorbalara çok nadir. Bazen de şeye koyuyorum. Pilava. Pilavı bulyonsuz sevmiyorum çünkü. Şimdi başlayacağım. Dediğim gibi şuradan itibaren şu yumurtaları da çıkarayım hatta. İlk kapaktan başlayayım.
Şimdi ben bunları aslında yıkasam çok daha iyi olurdu. Fakat yıkayınca kurumaları çok uzun sürüyor ve işim aksıyor. Şunları yıkarım ama minik parçaları. O yüzden yıkamak yerine sileceğim. Şurada yaprağın ne işi var? Yani diyorum ya saçma sapan bir şey olmuş. Görünüyor mu oradan kiri bilmiyorum ama çok kötü durumda. İşte iş hep çalışıp hem böyle ev hanımı olunca böyle oluyor arkadaşlar. Önceden hatırlayın böyle 2-3 haftada bir buzdolabı temizliği yapardım. Neyse artık yok. Olduğu kadar. Gocunmuyorum da. Neyse başlayalım o zaman işte.
Valla yüzü güldü diyebilirim. Şöyle size de göstereyim. Çok güzel oldu. Düzenli, temiz. En sevdiğim görüntülerden biri. Buzdolabı en çok dağılan ve pislenen yerlerden biri bu arada. Ben de diyorum ya uzun zamandır temizliğini aksatmıştım. Ha, çok detaylı bir temizlik oldu mu olmadı ama çok da içime sindi yani, öyle söyleyeyim. Bayağı bir kirlenmiş zaten. Yüzü güldü gördüğünüz gibi. Şimdi bazı şeyleri çıkarttım. Onları birbirine aktaracağım falan filan. Tencerelere yer <laughs> bıraktım mı bilmiyorum. Galiba şu kahvaltılık şuraya bir yere gelir. Bu arada dizi izliyorum bir yandan da işimi yaparken. Ondan sonra tencere olduğu zaman da herhalde daha kullanışlı hale gelir. Ya da o yoğurtla sütleri aşağı indiririm. Yani bir düzenleme yaparım. Şu an tencerelerim dışarıda, yemeği yeni yediğimiz için. Ama dediğim gibi içime sindi.
Günden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün evdeyim ve videomu düzenlemeye çalışıyorum. Baktım hiç sonu başı bir şey yok. Dedim ki videonun sonunu çekeyim. Şimdi kahvaltımı falan yaptım. Her zamanki gibi çayım elimde gördüğünüz gibi. Ondan sonra ben buzdolabını o gün temizledikten sonra aşırı yorulmuşum, öyle böyle değil. Hatta Hakan işten geldikten sonra yardım etti. Mutfak bayağı bir dağıldı ama düzene girdi. Neyse ondan sonra Hakan geldi, yemeğini yedi. Ben o gün bir de bisküvili pasta yaptım, muzlu falan böyle Nilhan için. Ondan sonra onu yedik beraber çayla. Sonrasında çamaşırlara giriştim ertesi günde. İnanır mısınız o kadar çok birikmiş ki anlatamam. Yani öyle böyle çamaşırım yoktu. Çünkü geçen hafta da sadece yıkayıp kurutup sepete koymuştum. Katlamamıştım, yerine de yerleştirmemiştim. Bir de bu haftakiler binince üstüne aşırı aşırı fazla oldu. Neyse onları da bitirdim. Sadece ütülerim kaldı. Ondan sonra da zaten işe gittim geldim. Dün işteydim işte. Dün bir de felaket bir baş ağrım vardı. Öyle böyle değil yani.
Neyse sabah bugün 11.30 falan gibi uyandım. Kahvaltımı yaptım. Saat şu an 3'e gelmiş. İşte çayımı içiyorum falan filan. Videolarımı düzenleyeyim dedim. Sonrasında da dedim artık bir kapanış olsun. Bu arada saçlarımı boyadım. Nasıl fark ediyor hemen? Bu arada saçlarım berbat durumda. Bir de oturursam tarağım kayboldu. Tarağımı bulursam saçlarımı tarayacağım inşallah. Nilhan'ın tarağıyla tarıyorum şu an. O da hiç istemiyor. Neyse bugün işim yok, yemeğim var. O gün ben hatta etli dolmayı falan da yaptım size dediğim gibi. Buzluğa köfte attım, köfte yapıp kıymanın bir kısmını da yemeklere koymak için ayırdım. Yani bayağı bir düzen sağladım, öyle söyleyeyim. İçime de sindi açıkçası. Buzdolabı hala tertemiz ve düzenli. Tencerelere de yer buldum. Belki bugün ekstra kereviz salatası yaparım, hiç bilmiyorum şu an. Sadece böyle kafamda yaparım ederim diyorum. Bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Onun için bir şey diyemiyorum. Salıncağın bu arada ipleri geldi. Diğer ipi bugün iadeye gönderdim. Sepet falan yaparım diyordum ya. Ondan da vazgeçtim. Çünkü 30 metre mi ne ip var orada. 30 metre çok fazla gelecek. Salıncağa aldığım ip yine çok uyumlu değil ama biraz daha iyi. Geçen gün örmeye çalıştım. O gün özel dersim vardı. Yetiştiremedim. Yarım bıraktım. İpiyle falan öyle koydum. Bugün tekrar bir ona bakmayı düşünüyorum. Onu hallederim belki. Dediğim gibi yemeğim falan da var. Bir de ütülerim yapılacak. Onun dışında işim kalmadı. Size çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.